Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. tv21 Haber'e hoş geldiniz. Ben spikeriniz Vedat Kızıl, gündemden gelişmelerle karşınızdayım. Sevgili izleyiciler, AK Parti Genel Merkezi yeniden yapılanma çalışmaları kapsamında Diyarbakır'da 6 ilçenin başkanını görevden aldı. Başarısız oldukları gerekçesiyle Genel Merkez tarafından görevinden alınan Hani, Dicle, Eğil, Hazro, Kocaköy ve Lice ilçe başkanlarının yerine daha yeni ve daha donanımlı kişilerin atandığı öğrenildi. Kızılay'ın başlattığı Bölgesel Kan Merkezleri projesi kapsamında oluşturulan Güney Anadolu Bölgesel Kan Merkezi törenle hizmete açıldı. Törende konuşan Kızılay Genel Başkanı Tekin Küçükali, Diyarbakır pilot bir il, buradan alacağımız sonuçla Türkiye'ye yayılacak bir hizmet sağlayacağız dedi. Muazzez Sümer Kız Meslek Lisesi bahçesinde açılan mesleki ve teknik eğitim fuarı büyük ilgi gördü sevgili izleyiciler. Fuarda hünerliğini sergileyen öğrenciler Vali Mutlu'ya tatlı ikramında bulundu. Muazzez Sümer Kız Meslek Lisesi bahçesinde açılan mesleki ve teknik eğitim fuarı büyük ilgi gördü.
Bugün sergi günü. Yani artık halka sunuyoruz. Vizyonumuz bu.
Fuarda hünerliğini sergileyen öğrenciler Vali Mutlu'ya tatlı ikramında bulundu. Muazzez Sümer Kız Meslek Lisesi bahçesinde açılan fuara Vali Hüseyin Avni Mutlu, eşi Gül Mutlu, Milli Eğitim Müdürü Ömer Yıldızhan, öğretmen ve öğrenciler katıldı. Folklor gösterileriyle başlayan fuarın açılış konuşmasını yapan Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Şeyhmus Ayan, fuarda öğrencilerin aldıkları mesleki eğitimlerini el emeğiyle şekillendirdiklerini belirterek, okullarımız sürekli teknolojiyi takip ederek sürekli kendilerini yenilemektedirler. Sanayimiz ise hızla gelişerek daha ileri gitmek için çaba sarf etmektedir. Bütün bunlara rağmen mesleki eğitimde istenilen amaca ulaşılamamıştır diye konuştu.
Eğitimlerini el emeği, göz nuru ile şekillendirdiklerini, okullarımızın sürekli teknolojiyi takip ederek sürekli kendilerini yenilemektedirler. Sanayimiz hızla gelişerek daha iyi ileri gitmek için bir çaba içindedir. Bütün bunlara rağmen ülkemizdeki mesleki eğitimde istenilen amaca ulaşılamamıştır.
Yapılan konuşmaların ardından Vali Mutlu, beceri tabanlı proje yarışmasında dereceye giren projelerin danışman öğretmenlerine teşekkür belgesi verdi. Daha sonra Vali Mutlu ve beraberindekiler öğrencilerin yaptıkları ve fuarda sergilenen teknolojik araçları inceledi.
Bebeklerimiz ilde birinci geldi. 3 bebeğimiz.
Turizm Otelcilik Meslek Lisesi standında ise Vali Mutlu'ya bir öğrenci pişirdiği tatlının servisini yaptı. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Başkanı ve eski Devlet Bakanı Kemal Derviş, Financial Times gazetesiyle yaptığı söyleşide Türkiye gibi ülkelerin gerçek bir enflasyonist tehlike ile karşı karşıya olduğunu söyledi. Diyarbakır'da vatandaşların can ve mal güvenliğine yönelik yapılan huzur operasyonlarında çeşitli suçlardan aranan 79 kişi yakalandı. Trafik Haftası etkinlikleri çerçevesinde Surkent İşitme Engelliler İlköğretim Okulu'nda jandarma trafik ekipleri tarafından öğrencilere temel trafik eğitimi verildi sevgili izleyiciler. Ve spordan gelişmeler sevgili izleyiciler. Mücadele eden temsilcimiz Diyarbakırspor hafta sonu sahasında oynayacağı Samsunspor maçının hazırlıklarına başladı. İkincilik 5. Klasman grubu takımlarından Diski Spor hafta sonu sahasında oynayacağı Kahramanmaraş Spor maçından 3 puan bekliyor. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olduk sevgili izleyiciler. Yarın akşam yine aynı saatte tekrar huzurlarınızda oluncaya dek esen kalın. Mutlu akşamlar efendim.